Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dragon City'de arena savaşlarıyla alakalı bir video yapacağız arkadaşlar. 70 level ejderhamız var. Bir tane de 60 level boşnak ejderhası diyorum. Boşluk ejderhamız var arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sağ alttaki butona basarak da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece bugün arena savaşlarıyla alakalı bir video çekeceğimi söylemiştim sizlere. 70-60 level ejderhalarımız yine mükemmel bir şekilde, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda konuşacağım birkaç tane konu var arkadaşlar. Üye olan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. İsimlerini unuttum. Sonraki videoda herhalde üşenmezsem onları da okurum herhalde gibisinden dedim. Şimdi arkadaşlar karmamızı görüyorsunuz. Mükemmel bir ejderhadır kendisi. Şöyle hemen 72K'mızı vurduk arkadaşlar. 59K bize geri vurdu. Kadim acı yapacağım. Arkadaşlar şimdi bu hesapta ne yapacağım? Bu hesapta planlarım tamamıyla zirveye oynamaya çalışmak. Tabii neydi bu ejderhanın adı? Bir tane ikizli bir ejderha vardı, adını unuttum ya. O ejderhamız maalesef bu arenada kullanamıyoruz arkadaşlar. FETÖ'cü şaka şaka. Kozmik yanma yapalım şimdi hemen şöyle. Tık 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 140K'mızı da vurduk. Arkadaşlar videomuzu da beğenmeyi unutmayın bu arada. Bir sonraki videomuzda 70 level Arkan ejderhası ile alakalı olacak arkadaşlar. Bu videoyu izlemezseniz arkadaşlar YouTube şaka şaka. Bugün biraz çenem düştü. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Neyse bugün arkadaşlar biraz oyunun Pay to Win ejderhalarından bahsedeceğim sizlere. Bu Pay to Win ejderhaları benim canımı çok sıkmaya başladı. Oyuna resmen para yatıran düdüğü çalar oyununa döndürdüler. İyice Wolf Team'e döndü. Parayı veren özel iki tane special skill'e sahip olan ejderhayı alıyor abi. Yok ekstra tur, yok ekstra can çalma, yok o hareketten kaçma bilmem ne. Bir de başımıza Zula'daki artı 5 silahları gibi ejderha kostümü de getirdiler arkadaşlar. Ben anlamadım bu işi gerçekten yani. Tamam birader para kazanmak istiyorsunuz da bu kadar da yapmayın yani ya. Yok şu parayı yatır, şu pası açsan da bir sıkıntı ol, bir şey değişmiyor ki. Para istiyor abi, her türlü para para. Yani bu VIP Hero'lara zaten karma var gördüğünüz gibi. Bunu beleşe çıkarmışlardı galiba diye hatırlıyorum bu hesabı. Bu hesabı ben güzel bir fiyata almıştım. Tabii çok önceden almıştım. Öyle yani ama anlamadığım şey bak abi, kaçıyorum yani iyice pay to win oldu bu oyun arkadaşlar. Paranızı gidin spora, dile, İngilizceye falan yatırın buraya para yatıracağınız abi. Benden size nacizane ufak bir tavsiye tabii ki de. Onun dışında arkadaşlar videoya like atmayan arkadaşlarımız oluyormuş. Onların evine gelip yataklarının altından videoya like atmalarını söyleyeceğim en sonunda. Lütfen videolara like atın arkadaşlar. Etkileşim gerekiyor. Onun dışında yeni planlarımdan bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Göçebe bir hayat yaşadığım için zaten sürekli arka plan değişiyor. Bir gün bir bakıyorsunuz pembe odamda video çekiyorum. Şimdi birisi YouTube kanalıma giriyor, bir bakıyor pembe odada video çekiyor. Bir bakıyor ertesi gün dağınık başka beyaz bir odada. Bir bakıyor ertesi gün yine bir duvarda video çekiyor.
Neyse böyle devam şimdi. Bu video boş bir muhabbet videosu arkadaşlar. Hiçbir bilgi, eğitici video, öğretici videoda içermiyor oyun hakkında. Haberiniz de olsun arkadaşlar. Bugün sadece boş yapmak için bu videoda kameranın karşısına geçtim. Neden? Günlük video atıyorum ve algoritmada benim öne çıkmam gerekiyordu. Bu sebepten ötürü videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyen herkese arkadaşlar benden çay ısmarlamayacağım. Şöyle yapalım, hemen 24 taşımızı da dolduralım. Arena savaşlarımıza tam gaz devam ediyoruz. Ömer'e de buradan selamlar. Bu hesabı da ondan almıştım arkadaşlar. Artık benim hesabım oldu. Şimdi hemen bir kozmik yanmamızı da yapalım. Şöyle sen bir tek ye kanka. 38 level vampir, 35 level ejderha. Belki bundan sonra da arkana videosu da çekerim. Belli olmaz, eğer arkadaşım şey atar belki, hesabı değiştirmiş yine. Apo buradan sana çok selam söylüyorum. Bir türlü Kanada'ya da gidemedik anasını satayım. Vize de vermiyorlar. Ne yapacağız, yapacak bir şey yok abi, devam. Bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Katıla basarak da Discord sunucumuza da gelerek de bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Klan arıyorsanız arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Klan arayan arkadaşlar için de Discord sunucumuzda bazı klanlar oluyor arkadaşlar. Onlara gelebilirsiniz. Orada boş yer olabiliyor ya da aktif Türk oyuncularıyla aktif takas yapmak istiyorsanız da gelebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere bu arada. Videoyu da beğenerek abone olarak da bunu sık sık hatırlatmam gerekiyor. Çünkü etkileşim lazım beyler. Hani empati yapın, video çekiyorsunuz, atıyorsunuz. Algoritmada yükselmeniz gerekiyor. Bu yüzden lütfen arkadaşlar videomu da beğenmeyi unutmayın. Bazı arkadaşlar da video çekmeyi bilmiyorsun demiş. Onlara da buradan selam olsun arkadaşlar. Kolaysa siz gelin çekin oturun da yani lütfen. Size adam akıllı bilgiler veriyorum, daha ne istiyorsunuz deyip onlara da buradan ufak bir diss atıyorum arkadaşlar. Biraz sallayacağım bu videoda belki. Yüksek arkana yargı ejderhası ne demekti bilmiyorum. Bunu da bir kapışalım biz bununla bir. Bakalım şimdi. Bakalım arkadaşlar. O saçım yine bok gibi. Elektro şov şeyimizi yapalım. 109K vurduk çok güzel bir şekilde. Bunu geri çekeceğim arkadaşlar. Çünkü arkana yargı ejderhası var. Yüksek arkana yargı ejderhası ne? Unuttum adını. Sıkıntı yok. Donduran rüzgarımızı da yapalım. Bakalım şimdi 136K'dan 34K'ya donduran rüzgarımızı tekrar sana bir kullanacağım ben kanka. Seni bekleteceğim, yapacak bir şey yok. Şimdi aydınlatma yapalım tekrardan bir şöyle. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bu videoda biraz fazla sallayacağım arkadaşlar. Bana sallayan olursa yine sallarım yorumlarda. Kusura bakmayın yani. Ateşe ateşle karşılık veriyoruz artık. Tolerans sıfır. Şeyim sıfır. Sabrım sıfır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Videoyu beğenerekten sabrımın sınanmasına ve artmasına yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok gay bir kostüm. Ama benim onu yenmeme asla engel olamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek attım yani. Bir problem yok. Arkana, fasafiso. Tahsin Baba affetmez. Çok güçlü bir rakip var karşımızda. Bu rakibi nasıl yeneceğim gerçekten hayretler içerisinde bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu durdurun ve videomuzu beğenin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum bu ne?
Bu toprak ejderhası yok muydu 3 tane? Ben iyice psycho'ya bağladım. Akıl sağlığımı kaybettim yani. Deprem oldu bu arada arkadaşlar. Herkes çok geçmiş olsun. Ben de sabah sallantıyla uyandım. Babam bizim ev tahta olduğu için şu anlık köydeki ev. Yazlık. Böyle bir şey sallandığı zaman sağlam sallanıyor. Hissediyorsun yani bir şeyi. Baktım sallanıyor, dedim aga ne oluyor diye bir böyle başımı bir kaldırdım sabah, böyle bir sağa sola bakıyorum anasını satayım. Ama kesin babam şey yapıyordur diye düşündüm, hani böyle yukarı evin ikinci katına çıktığınız zaman ev biraz sallanıyor, tahta çünkü. Siz de bu sallantıyı hissediyorsunuz. Bir baktım la duvarlar sallanıyor. Babam herhalde duvarları sallayacak kadar bir şey yapmıyordur dedim. Babam balığa gitmişti, şimdi hatırladım. Ondan sonra dedim aga ne oluyor? Bir kalktım bağırmaya başladım deprem oluyor diye. Sonra geri yattım. Artçı oluyor. Ben yine geri yattım. Uykum bölündü çünkü. Uykumun bölünmesinden de nefret ediyorum doğal olarak da. Videoyu da beğenirseniz arkadaşlar uykumun bölünmesine de engel olabilirsiniz siz isterseniz. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenin. Videomuzu beğenirseniz de çok güzel içerikler, çok tatlış içeriklerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz Dragon City'den. İsteğe göre Dragon Mania da çekeceğim belki. Şimdi bir Dragon Mania çekisim geldi. Neden bilmiyorum. Yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum uzun zamandır. Ama önce bir oylama yapacağım aga. Dragon Mania çok tatlı, çok tatlı sarar. Bazı insanlar da benim böyle absürt psycho konuşmamı da çok seviyor. Şu an mesela çenem aşırı düştü. Çünkü 2 bardak kahve içtim çünkü. Üstüne bir de kullandığım sarımlar tabii ki de enerjimi, modumu da yükselttiği için arkadaşlar videoyu beğenirseniz benim modum daha çok yükselir. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendiğiniz her takdirde benim modum daha çok yükseliyor. Videoyu like atarsanız arkadaşlar herkese benden gümüş zincir ısmarlıyorum. Şaka şaka, o kadar da zengin değilim dedik. Hala maaş yatacak, maaş yatacak, ben de göreceğim. Neyse videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolar beğenilmek için vardır. Şöyle de iste dedik arkadaşlar. Bir tane ödülümüzü de verdi. Savaşa başlayalım. 4 ile savaş diyor. Ben buradan 3'e tıkladım. Savaştan 4'e savaştım. Geldim şöyle hemen bir. Saygılar abi. Taş harcıyorum arkadaşlar. Çok da umurumda değil çünkü taş biriktirip ne yapacağım? Mezara mı götüreceğim dedik. Hava darbesini de yapalım. Bugün birazcık fazla agresif ya da bilmiyorum. Çok garip bir şekilde kafayı yemiş, sirkülasyon içerisinde olmuş bir Tahsin YT var karşınızda biliyorsunuz ki. Taş gidiyor geliyor. Sıkıntı yok moruk yani. Hero kasıyoruz abi. Diğer hesabı alamazsam bu hesabı alacağım yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Sırf keyfine taş harcıyorum şu an. Zaten para basar bir daha çekerim yani. Çok mu zor amına koyayım dedik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok ayıp bir kelime kullandım. Özür dilerim herkesten dedik. Bu video biraz fazla boş yapacağım bu arada. Yumurtadan çıkarak al görevimiz gelmiş arkadaşlar. Videoyu beğenerekten de yumurtalarımı çıkartabilirsiniz. Bu çok garip bir şey oldu. Videomuzu beğenerek de çok garip oldu. Bir daha yapmayacağım. <laughs> O espri çok garipti.
Bu espri gerçekten çok garipti. Arkadaşlar, Ukraynalı olanlar da tabii ki bana DM atarak da çok yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Ukraynalıysanız ve akrabanız varsa bana DM atarsanız çok sevinirim. Lütfen Ukraynalılar DM gelsin dedik ve yumurtadan çıkar görevini yapmayacağım. Direkt şunların hepsini komple toplamak istiyorum. Altın çıkarma görevine de çok da gerek yok. Şimdi kumara girmeden önce şuraya bir bakalım kardeş. Şimdi şu sandığı bir açayım ben. Selam abi, ne yapıyorsun? Evet, selamun aleyküm, aleyküm selam dedik. Bir fare videosuyla. Yukarıda da bir tane kemirgen var. Sabahtan akşama kadar hışır hışır huylanıyorum da. Bu keratada niye böyle de diyemiyorum. Çünkü fare var tavanda. Tavandan kastım yerle zemin arasında bizim birinci evin tavanında bir tane fare var. Manyak niye böyle bilmiyorum. Zaten bu oyunda yapabileceğim tek etkileşim ne? Yeni gelen güncelleme haberleri, arena savaşı. Başka yapabileceğim bir bok yok. O da şu şu nasıl kasılır, şu XP cartçurt nasıl atlanır falan filan yani. Öyle yani. Yapabileceğimiz de çok bir şey yok bu oyunda. Legendary'nin parçasını göster bana. Alright, that's damn it. Normalde haritası var da bunun. Ben üşendiğim için tamam alamıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Boş bir video çektim. Bugün kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün tamamıyla daş daş geçiyorum insanlarla. Şimdi kumarımızı da oynayalım arkadaşlar. Tabii Hero geldiği için ben biraz sıkıntıya girdim. Açık konuşmak gerekirse open the clearly, speak so too clearly arkadaşlar. My English it's not good but I learning so many words and use the make a promise diyorum arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Yeni İngilizce bir sürü kelime öğreniyorum ve bunları cümle oluşmak için kullanıyorum gibisinden bir bok söyledim. Bazen ben bile kendim öğrendiğim şeyi rüyamda tekrar ediyorum. Yani kafayı çok kırdıysam. Olabiliyor böyle şeyler tabii. Kafayı kırıyoruz bazen. Kafayı kırmazsanız normal çalışarak anormal sonuçlar bekleyemezsiniz. Siz de videomu beğenirseniz bugün çok makbule geçer arkadaşlar. Çok güzel, çok don't please forget to like the video. The subscription in my link. İşte ne boksa ondan arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord sunucumuz bulunmaktadır. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Klanımız da burada bulunmaktadır arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. İşlerim kötü diyor ben kör müyüm demeden önce şunu bir hızlandıralım kardeşim. Seni bir çıkartalım şöyle şuraya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çıkarttık mecburuz. Yeni Hero'nun videosunda ben buradan çekerim arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın siz yeter ki. Sıkıntı yok yani, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Ve bye bye.